Merhaba arkadaşlar, Dilek'in Göz Nuru İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sıralı harika bir model çalışması yapacağız. Umarım beğenir ve benimle de denersiniz. Evet, bu modelimizi sade renk düz yazmalara uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir model. Evet, sizleri bekletmeden hemen modelin yapım aşamalarına geçelim. Evet, şu şekilde kısaca anlatayım. Başlangıç noktasında bir pırpır yapıyoruz. Zürafanın içine bir pırpır daha yapıp iki tane zürafa yapıp üçüncü zürafamızdan geri dönüyoruz. Evet, şurada hemen göstereyim. Bakın, zürafamızın içinden iğnemi battım ve ipimi şöyle zürafamın sonuna doğru aldım. Hemen karşıda uzanan pırpırın içinden iğnemi batıyorum ve ipimi pırpırın üzerine aldım. Evet, hemen yine aynı pırpırın içinden battım ve buraya küçük bir tane pırpır daha yaptım. Tekrar zürafamızın içine geri dönüyoruz ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Evet, şimdi 3 tane zürafa yapalım. Bakın şöyle 1, 2 ve 3. zürafamız. 3. zürafamızdan tekrar iğnemizi batıp ipimizi zürafanın sonuna doğru şöyle çektirdim. Tekrar karşıda uzanan pırpırın içinden iğnemi batıp ipimi üzerine aldım ve tekrar aynı pırpırın içinden batıp üzerine küçük bir pırpır daha yaptım. Evet, hemen zürafamızın içine geri dönüyorum ve tekrar buraya bir pırpır daha yapıyorum. Evet, tekrar bir tane daha. Evet, tekrar 3 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2 ve üçüncü zürafamızda yapıyoruz. Tekrar yaptığımız üçüncü zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi başa aldım. Evet, tekrar karşıda uzanan pırpırın içinden iğnemi battım. İpimi üzerine aldım. Geçtiğim pırpırın içinden tekrar batıyorum ve buraya küçük bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle. Evet, hemen geri zürafamızın içinden iğnemizi batıp zürafamızın içine ipimizi aldık. Evet, bir tane daha yapalım ve hemen üst modeline geçelim. Evet, bir tane pırpır yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Evet, tekrar 3 tane zürafa yapıyoruz. Bakın 1, 2 ve 3. zürafamız. Yaptığımız zürafanın 3. zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi zürafanın sonuna doğru aldım ve karşıda uzanan pırpırın içinden iğnemi batıp ipimi pırpırın üzerine aldım ve buraya küçük bir pırpır daha yaptım ve tekrar zürafamıza geri döndüm. Evet, alt yeşil kısmı bu şekilde yapıyoruz. Hemen üst modeline geçelim arkadaşlar. Evet, altı çok şık duruyor. Hemen üst modeline. Evet, ipimi aldım, pembe renk ipimi. Şu şekilde bakın arkadaşlar, ipimizin yönü bu tarafa olacak. Şöyle iğnemi üstteki pırpırın içinden battım ve buraya şöyle ipimi düğümledim. Evet, buraya şöyle tekrar battım ve buraya şöyle orta boy bir kirpik yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. 2, bir tane daha yapıyoruz. Bakın 3 oldu. Son bir tane daha yapıyoruz.
Evet, 4 tane pırpır yaptık. Tekrar bakın arkadaşlar, kirpiklerinizin aynı boyda olmasına dikkat edin. Şu şekilde ilk pırpırımı aldım. İkinci, üçüncü ve dördüncü kirpiği de iğnemin üzerinde hepsini topladım. Evet, sabit olan ipimi, yani model mendimdeki olan ipimi iğnemin üzerinden, iğnemdeki çiftli ipi ise iğnemin altından üzerine doğru doladım. Ve bakın şu şekilde hepsini toparladım. Evet, tekrar bakın şuradaki boşluktan batıyoruz ve buraya 3 tane kirpik yapıyoruz. Şöyle 1, 2 ve 3. kirpiğimi de yapıyorum. Evet, hemen buradan ipimizi keselim ve bir farklı renkle daha yapalım. Şuradakini de alalım. Evet, şimdi de sarı ipimle tekrar bir tane daha yapalım. Evet, ipimizin yönü bu taraf olması için şöyle tutuyoruz. Bakın şu şekilde ve şuradaki yuvamızdan 1 2 doladım ve ipimi buraya düğümledim. Evet, 4 tane orta boy pırpır yapıyorum. Şu şekilde bakın. 1, 2, 3 ve son olarak dördüncü pırpırımızı da yaptık. Evet, hepsini bakın 1, 2, 3 ve dördüncü pırpırı da aldım. İğnemizin üzerinde hepsini toparladım ve bütün pırpırları toplayarak şöyle ipimi üzerine aldım. Evet, bakın şu şekilde iğnemi battım ve buraya 3 tane de şöyle 1, 2 ve 3 tane pırpır yapıyoruz buraya da. Evet, bu şekilde. Hemen buradan da ipimizi keselim. Şöyle diğer rengini de sizlerle yapayım yine. İpimizi şuradan alalım. Evet, bakın. İpimizin yönü bu taraf olması için şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ve 1 2 doladım. Bakın bu şekilde düğümledim. Yine aynı yuvadan batıyorum ve buraya şöyle 4 tane orta boy kirpik yapıyorum. 1 2 3 ve son olarak 4. pırpırımızı da yaptık. Evet, bu modelde pırpırlarınızın eşit olmasına dikkat edin. Ve çok küçük pırpırlar yapmayın. Toparlayınca şu şekli almaz arkadaşlar. Biraz orta boy kirpik yapıyoruz burada. Evet, bakın hepsini iğnemin üzerine aldım ve sabit olan ipimi iğnemin üzerinden, iğnemdeki çift ipi iğnemin altından üzerine doğru doladım ve bakın şu şekilde hepsini toparladım. Ve bakın şuradaki aradaki boşluktan şöyle iyice ben açayım. Şuradan iğnemi tekrar batıyorum ve buraya 3 tane orta boy pırpır yapıyorum. Evet, 2, 3. Tabii ki burayı 5 tane de yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış bir şey. Ama 3 daha zarif duruyor. Evet. Mavi ipimizi de burada keselim.
Evet, birkaç tane daha yapalım mı? Tekrar pembe rengimizde de yapalım. Evet, ipimizi alırken bakın şöyle ipimizin yönü diğer tarafta olması için şu şekilde tutun arkadaşlar. Bu şekilde tutuyoruz ve şuradaki yuvamızın içinden iğneme batıp 1 2 doladım ve ipimi buraya düğümledim. İpimi bu tarafa almamındaki sebep hem bu tarafta düğüm olmaması için hem de kirpiklerim yani pırpırlarım iki kat ipin üzerinde daha güzel duruyor. Daha kalıp gibi duruyor. Evet, şöyle bakın. 1 2 3 ve son olarak dördüncü pırpırımızı da yapıyoruz. Evet. Bakın her bir pırpırı iğnemin üzerine aldım. Ve sabit olan ipimi iğnemin üzerinden, iğnemdeki çiftli ipi iğnemin altından üzerine doladım ve ipim üzerine aldım. Şuradaki aradaki bakın şöyle yaparken göreceksiniz. Şuradaki boşluktan tekrar iğnemi battım ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum üzerine. Şöyle 1 2, diğer kirpiğim kısa oldu. Onu hemen keseyim. Evet, orayı düzledim. Hemen ikinci pırpırımızı yaptık ve üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Hemen iplerimizi buradan keselim. Evet, modelimiz bu şekilde. Kalan kısmı da kamera arkasında tamamlayıp dönüyorum. Modelimizin tüm haliyle hani hepsi yapılmış bir şekilde görelim.
Evet, modelimizi tamamladım. Harika. Çok kibar bir model oldu. Umarım sizler de denersiniz. Böyle bir modelin fiyat konusuna da değinirsek arkadaşlar, 80 TL'den aşağı yapılmayacak bir model yazma karşı taraftan olursa. Çünkü çıtı pıtı modeller daha çok oyalayıcı bir model. Yani hem sık, aralıksız, yani en aşağı limit 80 lira. Evet, şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni de desteklerseniz mutlu olurum. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.